Haber durumu nokta com haber durumunu bildiriyorum. Türkiye, bugün hem siyasi hem de ekonomik önemli toplantılara ev sahipliği yapacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilecek Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısına başkanlık edecek. Bu toplantı, ekonominin yol haritasını çizecek kararlar açısından kritik öneme sahip. Aynı gün Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Genel Başkanı Özgür Özel liderliğinde bir Merkez Yönetim Kurulu, M Y K toplantısı da Ankara'da düzenlenecek. Enflasyon rakamları merakla bekleniyor. Ekonomik gelişmelerin odak noktası olan Türkiye İstatistik Kurumu, Mart ayına ait enflasyon rakamlarını saat onda açıklayacak. Bu veriler, ekonomik durumun daha net bir şekilde anlaşılmasını sağlayacak ve piyasalar üzerinde etkili olacak. Diplomasi arenası hareketli. Uluslararası diplomasi sahnesinde de önemli gelişmeler yaşanıyor. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı Brüksel'de gerçekleşecek. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temsil edecek. Öte yandan İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları ve bölgedeki insani kriz yakından takip ediliyor. Spor dünyasında heyecan dorukta. Spor gündeminde de önemli karşılaşmalar var. Futbolda Trendyol Süper Lig ve birinci Lig'de haftanın maçları oynanacak. Ayrıca basketbol arenasında Türk takımları Avrupa Kupalarında mücadele edecek. Beşiktaş Emlakjet, B K T Avrupa Kupası'nda, Tofaş ise Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde sahne alacak. Kadın basketbolunda ise Beşiktaş Boğa, FIBA Kadınlar Avrupa Kupası finalinde İngiliz ekibi London Lions ile karşılaşacak. Türkiye ve dünyadaki güncel gelişmeleri tarafsız ve objektif bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Doğru ve güvenilir haber durumuna dair her şey haber durumu nokta com'da tekrar buluşmak üzere, esenlikler dilerim.